Fenerbahçe'nin Avrupa macerası başlıyor. Binlerce Fenerbahçe taraftarı neden Ağustos ayını dört gözle bekliyor dersiniz? Çünkü Avrupa yolculuğu başlıyor. 2024-25 UEFA Şampiyonlar Ligi 3. eleme turu kura çekimi yapıldı ve Fenerbahçe'nin geleceği bu maçlara bağlı. Lugano engelini aşarlarsa Lille karşısında zorlu bir sınavla karşılaşacaklar. Takvimlerinize 6-7 Ağustos ve 13 Ağustos tarihlerini işaretleyin. Çünkü bu maçlar Şampiyonlar Ligi kaderini belirleyecek. Ama hepsi bu kadar değil. Fenerbahçe, Lugano karşısında tökezlerse Avrupa Ligi'ne düşecek ve Dinamo Kiev, Partizan eşleşmesinin kaybedeniyle karşılaşacak. Bu kritik maçlar 8 Ağustos ve 15 Ağustos'ta oynanacak. Fenerbahçe taraftarları takımının Avrupa'da zafer arayışını heyecanla beklerken her maç, her an çok önemli. Tezahürat etmeye hazır olun çünkü Fenerbahçe'nin Avrupa macerası başlamaya hazır.